Depremden sonra ben bu merkeze geldim. Burada görev yapmaya başladım. Görev yaptıktan sonra birkaç ay sonra işte öğrencilerimi topladım. Onlar da hakikaten böyle depremin acılarını yaşayarak buraya gelmişlerdi. 10 tane öğrencim vardı. Ama ben genelde böyle hani yeteneği olan veya bu işe meyilli veya bir ev, yani bir şeyler yapmaya çalışan kişileri keşfettiğim sürece destek olmaya çalışıyorum. Onlardan ikisi de Medine Küçükkaya ve Fatoş Değirmenci'ydi. Baktım böyle eğitimleri çok güzel alıyorlar, yetenekleri var. Öncesinde de zaten kurslara katılmışlar bu kadın gençlik merkezlerine, bayağı kendilerini yetiştirmişler. Çok güzel, üçümüzün ortak çalışmalarıyla çok güzel çalışmalar çıktı Fatih Kadın Gençlik Merkezi'nde. Bunu da genelde yani amirlerimiz de gördüler. Yani sergilerde, ondan sonra kendileri geldiler mesela ziyaret ettiler sağ olsunlar. Çok da destek verdiler. O iki hocamızın arkasında durdular. Çünkü çok donanımlı hocalardı. Şimdi onlar da burada hoca olarak başladılar. Ben kendileriyle gurur duyuyorum. Depremden sonra da özellikle diyorum yani düştüğümüz yerden tekrar biz bu kurslar sayesinde toparlanıp kalktık. Onun için bizim arkamızda her zaman duran Belediye Başkanımız Abdurrahman Tutdere'ye çok teşekkür ederiz.
Ben kendim öğrendim. Hakikaten hayat kalitem de arttı. Bunu etrafımızdaki bayanlara da tavsiye ediyorum ve onlara da yardımcı olmak için kurslarımıza bekliyoruz aynı şekilde. Gelen arkadaşlara da yardımcı oluyoruz. Güzel işler çıkarıyoruz. Evimize katkıda bulunuyoruz. Kendimize ve çevremize faydamız oluyor. Onun için de severek devam ediyoruz. Bırakmayı da düşünmüyorum.
Burada usta öğreticiyim. El sanatları bölümündeyim. Depremden önce monoton bir hayatımız vardı. Daha sonra bir arkadaşın tavsiyesi üzerine böyle bir kursa katıldık. Burada sertifikalarımı tamamladım. Şu an burada usta öğretici olarak çalışmaya başladım. Kendi paramı kazanıyorum. El sanatları üzerine kurs gördüm. Boya, ahşap boyama, amigurumi, örgü işinden böyle sevimli oyuncaklar, böyle Adıyaman'ımızı simgeleyen ters laleler, çiçekler. Buradan ev hanımlarına sesleniyorum. Mutlaka böyle kurslara gelmenizi tavsiye ediyorum. Burada hem psikolojik açısından hem de ekonomiye katkı sağlayan ürünler çıkarabiliyoruz.
Şimdi zemini zaten bunu oturtuyoruz köpükle beraber. Ondan sonra üzerine boyamasını yapıyoruz. Üst kısmını da aslında sen bana anlatabilirsin yani.